Herkese merhaba dostlar, ben Bay Tilki. Bugün sizlerle birlikte üstümüzü zombilerden savunacağız. Evet, şurada gördüğünüz gibi bir sürü zombi geliyor arkadaşlar. Burası bizim kulübemiz. Burası da asıl binamız. Evet, şöyle bakın, silahımız var. Şurada araştırmacı adamlarımız var. Şimdi evet, şimdi diğer silahımızı açalım. Paramız çok az yalnız. Birazdan zombiler buraya girecek. Merdivenleri açtık, tamam, üst katımız var artık. Üst kattan tarayacağız zombileri. Görüyorsunuz şurada geliyor. İskelet zombi geliyor arkadaşlar. Tamam, onu indirdik. Şimdi o üst katta da bilim adamı varmış. Şuradan paramızı alalım. bir nokta yirmi bir keşimiz var. Lan gözükmüyor bu. Bu ne? Görünmez mi? Oha, görünmez zombi varmış. Diğer odayı açacağım. Yukarıda bir şey doluyor. Galiba çok büyük bir boss geliyor. Onu tabancayla yenemeyiz. Şuradan diğer silahı alalım. Şuradan bir diğer silahımızı alalım. Oy, taramalımızı aldık. Şimdi gidelim üst katı geliştirelim. Paramız var. Tamam, şurayı açalım. Evet arkadaşlar, altı dakika sonra diğer zombiler gelecek. Bakalım. Umarım hayatta kalmayı başarırız. Bak, buna basınca ne oluyor? He tamam. Pencereleri kapatıyor. Kapatalım. Şimdi buradan Uzi, Uzi açalım. Tamam, Uzi'mizi de aldık elimize. Tamam. Şimdi hepsi indiririz. Hepsi gelsin. Dışarı çıkalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şurada da e, jip kazanabiliyoruz. Bakalım görev yaparak. Evet, otuz tane mini zombi öldür diyor. Bir tane öldürmüşüz henüz. Tamam, indirdik bunu da. Evet, üstümüzü geliştirmeye devam ediyoruz. Paramızı alalım şuradan. Duvarları bir yapalım diğer odaya. Şu bilim adamları da çalışın oğlum ya. Çalışın siz de. Zombiler geliyor bak, bir tedavi bulun ya. Tamam, burayı savunacağız. Şurada ne varmış? Tamam, M P beş. O P doksan. Bütün silahları açıyorum. Hatta elime alayım şunu. Tamam. Bununla indiririz hepsini. Yalnız şu an çok hızlı koşuyorum. Nereden geldi bu özellik anlamadım ama neyse, hadi bakalım.
Evet, üst kata da yerleşelim şöyle. seksen iki bin paramız var. Oo, şu silah güzelmiş arkadaşlar, onu alacağım. Tamam. Tamam. Çok güzel bir silah aldık. Of, baksanıza Bay Tilki ne karizma oldu be. Dur lan dur, alt kata in. Bakalım nerede bunlar ya? Gözükmüyorlar şu an. Oo, A T V satın aldım, tamam. Nasıl bineceğiz buna? Heh. Tamam arkadaşlar, A T V'miz oldu be. Şimdi gidip hepsini öldürebiliriz. Burada var bir tane. Aha, mini zombi. Öldü, tamam. Bu arada arkadaşlar ödülümüz hazırmış. Tamam. Oradan da bir üç bin geldi. Arabayla çarpsak bir şey oluyor mu bunlara? Bir bakalım. Evet evet ölüyorlar. Arabayla da çarpabiliriz. Oo arkadaşlar baksanıza, baş-, burada bir adam var. Nasıl bir kale inşa etmiş. Bunlar niye bana sıkıyor? Ha, bana sıkmıyorlarmış. Helikoptere binebilir miyiz? Oy evet, sürebiliyorum. Dur lan dur dur, inme lan. Bu helikopter nasıl uçuyor? O düşeceğiz. Neyse in ya. Oha, büyücü zombi var. Lan canım çok az. Hayır. Koş. Üste kadar koşmam lazım. Canım çok yavaş doluyor. Kaç. O üstte de bizim fotoğrafımız var. Ay güzel çıkmışım. Kaç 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 kaç. Canımız doluyor yavaş yavaş. Kaç kaç kaç. Silahımı çıkarmam lazım. Lan! Hayır. Hayır. Tamam öldüm ama tabancayla canlandım. Tüh ya. M on altı alayım şuradan.
Lan bak şerefsizler. Hepsi bana dalıyor ya bunların. Hayır. Dev zombi geliyor. Arkadaşlar görüyor musunuz şunun tipini? Şunun tipini görüyor musunuz?
Tilki geliyorum, yakalayacağım seni.
Kaçmamız lazım. Nereye geldik? Tamam heh. Dev olanı öldürdük sonunda. Tamam. Oh be, tamam hallettik dev olanı ya. Tamam. Oh. Şuraya duvarlarımızı çekelim. Aha, madenci zombi. Terbiyesiz herif. Yerin altına girdi bir de. Terbiyesiz pislik. altı bin paramız olmuş bu arada. O elli üç bin pardon. Kasada da elli üç bin var arkadaşlar. Şimdi binamızı genişletelim. Bir sonraki merdivenleri açalım. üç kata çıkacağız. Yeni bir bilim adamı daha alalım. Bir poka yaradıkları yok ama olsun. A W P alalım. Oy arkadaşlar, şimdi camdan hepsini indireceğim. Evet evet, dürbün yaklaştırıyor. Balkon açalım. İkinci balkon. Şuraya bir taret koyalım. Oy çok iyi olduk. Var mı uzak diyarlarda? Arkadaşlar bu dünyada hayatta kalmamız gerek. Ama bu arada üstümüz çok güzel oldu. Binamızı güzel yaptık. Şimdi duvarlarımızı da koyalım da bilim adamlarımız burada güvende olsunlar. Tamam. Arkadaşlar sesler geliyor. Aa! Nerede o? Dur şurada. Ya nereden geliyor bu ses? Anlamadım ya. Lan alt kattaymış. Korsan zombi gelmiş. Şerefsiz pislik. Denizden mi geldin? Ne yaptın? Tamam. Üst kata geri çıkalım. Sniper'la indirmemiz lazım. Bu arada canım azalmamış. Tamam. Şimdi pencereleri yapalım. Şuraya bir kapı yapalım. Tamam. Sadece biz girebileceğiz. Şuraya bir merdiven yapalım arkadaşlar. Üst kata çıkan. Güzel oldu. Tamam. Tareti de kullanabiliyoruz bu arada. Üf, manyak bir şey. Hepsini indireceğiz bununla. Bir gelsinler. Üst kata çıkalım. Oy, üst katımız da güzel olmuş. Şekil olmuş da. Gene zombi sesleri geliyor. Tamam. Ama kapıdan girmeye çalışırken ölüyorlar. Çünkü kapıda lazer koruması var. Evet, on bin keşimizi aldık.
Heh, tamam. Şimdi zırh giydik. Of, şimdi manyak bir şey olduk. Tamam. Zırh veren armoru giydik. Çok yakışıklı olmadık mı? Üf. Tamam. Şimdi paramızı toplayalım arkadaşlar. Duvarları çekelim. Var mı gelmeye cesareti olan? Karargahımız çok güzel oldu. Silahlarımızı üretiyoruz. Tamam, indirdik. Arkadaşlar şimdi en üst katta yapmamız gereken işleri yapalım. Halledelim orayı. Uçan zombi falan gelir. Üst kattan girer. Yok ya, buraya para yetmiyormuş. Bir dakika, orada bir şey var. Heh. Dış duvarları da koyalım. Tamam. Dış kısma da duvarları koyalım. altı bin paramız var. Evet, jip alalım. Jip. Tamam, jipimiz geldi. Garaja da duvarları çekelim iyice. Kapatalım garajımızı. Şerefsizler arabamıza saldırmasınlar sonra. Arkadaşlar uf, çok fena olduk ya. Tam bir asker olduk. Şimdi şu dışarı kısımda da bir bilim adamı çalışacak. Tamam, onun da yerini ayarlayalım. Güzel oldu. Tamam. Tekrar paramızı toparlayalım. Gidelim şurada pencere, çatı, garaj kapısı, ışıklar, merdiven, her şeyi koyalım. Tamam. Çok güzel oldu arkadaşlar burası. Tamam. Garajı bitirdik. Evet, şimdi üst kattaki şu asıl olayı açabiliriz. Neymiş bu? Evet. Sonunda bize yardım edecek bir asker. Asker hoş geldin. Tamam. Şimdi bu, e, bu Osman bize yardım edecek. Bunun adı Osman. Bize yardım edecek. Ve savunucu da. Arkadaşlar az önce tehlikeli bir durum atlattım. Az daha ölmek üzereydim. Ama ölmedim. Ve dış duvarlarımız da bizi koruyor. Görüyorsunuz. Orada bir korsan gemisi var arkadaşlar. Onu görüyor musunuz? Galiba korsan zombiler gemilerle geliyor. O gemi baskına mı gitsek acaba? Şurada. Ama önce bir alt kata inip paramızı toparlayalım. Bakalım ne kadarımız var bankada. Evimizde güvendeyiz diyeceğim de bak nereden sıkıyor. Bak camdan sıkıyor. Bak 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 bak. Kardeşim bomba atma.
Camı, camı kapat kapat, camı açma. Burada günlük görevlerimiz var. Hiçbirini yapamamışız. Zaten çok zor, uzun. Arkadaşlar korsan gemisine gideceğim ben. Koşuyorum. Şuradan bir araç alacağım. Çabuk çabuk çabuk. Çağır benim jipimi. Arkadaşlar hemen gitmem gerekiyor. Zombilerin asıl çıktığı yere bakacağım. Bakalım oradaki gör- gemiyi görüyorsun. Evet, gemiden indi. Gemiden indi o. Gemi de küçücük bir şeymiş lan. Ezelim şunu ya arabayla. Bizim araba gemiden büyük. Tamam, öbür tarafa gidelim. Aa, duvarın arkasını patlatmışlar. Olsun. Şu ana kadar durumumuz güzel. Hayatta kalmayı başardık. Tamam. Jipimize tekrar gelelim. Bir de şurayı biraz geliştirelim bakalım. Şurada ne varmış. Hmm, burası da ee, kule yani keskin nişancılık yapmak için güzel. Arkadaşlar o şu an çok hızlı koşuyorum. Of tamam, çok harika bir şey olduk şu an ya. Tam böyle süper asker olduk şu an. Aslında diğer arkadaşlara yardıma da gidebiliriz. Evet görüyorsunuz. Adama yardıma gideceğim. Tamam. Geldim lan. Adamı kovalıyorlar, öldürecekler. Canına kıymayın onun. Hiçbir silahı da yok adı gariban. Tamam, bir tane buradan öldürdük. Bunları öldürdükçe de güzel para veriyorlar. Yalnız adam öldü mü? Yok, koşuyor koşuyor. Ben ona yardıma gideceğim. Arabam diyor ki ya. Bizim üstü uzaklarda kaldı ama orası güvende. Bizim Osman orayı koruyor arkadaşlar. Ben biliyorum. Osman koruyacak orayı. Nereye kayboldu o ya? Bu neymiş? Yerde bir şey buldum. Bunları bir öldüreyim, sonra alacağım tekrar fıçıyı. Hayır, çok kalabalık. Madenci. Osman ateş et yukarıdan. Tamam, Osman güzel tarıyor. Ha, arkadaşlar. Aa. Aa, bizim çatıya helikopter ile birisi indi. Bir dakika. Osman düştüğü yere yardım istiyorum diyor.
Lan hayır. Arkadaşlar hayır hayır. Osman öldürdü. Hain şerefsiz. Osman'ı öldürdü. Şu adamı indirmem lazım arkadaşlar. Yanan zombi de geliyor. İnsanlar da birbiriyle savaşıyor. Öldürdüm be. Sen Osman nasıl öldürürsün lan? Hemen üste girmem lazım. Koşuyorum. Fıçıyı da alamadık. Elektrikli zombi geliyor. Kaç. Kaç. Osman geliyorum. Osman'ı kaldırmam lazım. Yere düştü. Tamam, seksen bin güzel para birikmiş. Osman ölecek bu arada. Osman hop. Tamam, iyisin iyisin tamam. Helikopterle gelmiş bir de. Şuraya medkit açalım. Oo, bomba atarımız oldu. Şunu bir deneyelim. Tamam, güzel. Oo, en güzel zırh. Tamam, çok güzel olduk. Arkadaşlar o zaman şu fıçıyı üstümüze alalım. Sonra bu bölümü burada noktalayalım. Devamı gelir. İyice böyle saray gibi bir üst kurup devam edelir, ederiz. De şunu indirelim bir. Tamam. Tamam, bunu üstüne götürünce ne olacak acaba bu fıçıyı? Al getirdim, ne oldu? Üstüne götür diyordun, götürdük. Al. Ne olacak şimdi bu? Bilim adamına mı vereceğiz bunu acaba? Arkadaşlar olabilir mi sizce? Alın. Lan alın, saçma sapan bir şey alın. Boşuna taşıdım ben bunu. Vampir zombi geliyor. Tamam, bu da indi. Büyücü zombi var. Korumalı alana giriyorum arkadaşlar. Aa, öl. Son kez Osman'ı bir ziyaret edelim ve videomuzu noktalayalım. Osman'ın yarı e, yarı canı kalmış bu arada. Osman sen nasılsın?
Ya abi ben hayattan bıkmışım zaten ya. Bütün gün burada çatışıyoruz. Ne yaptığımız belli değil ya.
Tamam Osman, günü gelecek, buradan da kurtulacağız. Evet arkadaşlar, bu videomuzu burada noktalayalım. Diğer bölümlerde bu seriye devam edeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Üstümüzü genişletebilecek miyiz? Yoksa Osman'la birlikte hayatımızı kayıp mı edeceğiz? Sonraki maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.